Merhaba, bugünkü analizimize hoş geldiniz. Bugünlerde dünyayı yöneten kurallar, bildiğimiz o eski kurallar değil. Artık masada yazılı olmayan, tamamen ham güç ve kaynaklar üzerine kurulu yepyeni bir oyun var. Ve bu oyuna kapı usulca çalınarak değil, adeta tekmeyle daldık.
Bakın, o duyduğumuz ses var ya, o öyle diplomatik fısıltılar falan değil. O eski dünyanın kolonlarının çatırdama sesi. Artık kimin ne niyetle konuştuğunun bir önemi kalmadı. Elinde ne var, ne yapabilirsin? Bütün mesele bu. Yani niyetlerin değil, somut gerçekliğin, kapasitenin konuştuğu bir çağdayız. Ve bu ses eski düzenin temelden sarsıldığının en net kanıtı.
Peki madem öyle, nedir bu yeni kurallar? İşte bu analizde tam da bu sorunun keşfine düşeceğiz. Grönland'dan Suriye'ye, ilk bakışta birbirinden tamamen alakasız görünen küresel olayları birbirine bağlayan o görünmez ama çelik gibi sağlam bağı birlikte çözmeye çalışacağız.
Evet, eski dünya çatırdıyor. Çünkü artık niyetlerin değil, kapasitenin çağındayız. Yani artık ülkelerin ne söylediğinin, ne vaat ettiğinin zerre önemi yok. Önemli olan tek bir şey var, fiziksel olarak ne yapabiliyorsun, gücün neye yetiyor? Günümüzün küresel satranç tahtasında sınırlar artık kalemle değil, jeolojiyle, fizikle, matematikle, yani somut gerçeklerle yeniden çiziliyor.
Şimdi size bir soru. Mesela Trump'ın Grönland'ı satın almak istemesiyle Şam hükümetinin Suriye'nin kuzeyinde PKK'ya karşı harekete geçmesi arasında ne gibi bir bağ olabilir? İlk bakışta hiçbir bağlantı yok gibi, değil mi? Biri kutuplarda, diğeri Orta Doğu'da. Ama aslında ikisi de aynı devasa jeopolitik kaymanın farklı yüzleri. Gelin bu bulmacayı birlikte çözelim.
Hadi başlayalım o zaman. Bu yeni dönemin ilk ve belki de en önemli kuralını anlamak için önce Grönland'a uzanalım. Çünkü mesele hiç de göründüğü gibi bir emlak meselesi değil. Asıl olay periyodik tablonun kilidini açmak.
Hatırlarsınız, Trump Grönland'ı satın alma isteğini dile getirdiğinde herkes bunun çılgınca bir emlak projesi olduğunu düşündü. Hatta dalga geçenler bile oldu. Ama bu buzdağının sadece görünen yüzüydü. Yüzeyin çok daha altında, çok daha derin bir strateji yatıyordu. İşte yanılgı tam da burada başlıyor. Herkes meselenin toprak satın almak olduğunu zannetti. Ama gerçek bambaşkaydı. Gerçekte mesele periyodik tablonun kendisini kontrol etmekti. Evet, yanlış duymadınız. Asıl hedef üstündeki buz değil, altındaki o paha biçilmez stratejik kaynaklardı. Bu 21. yüzyılın en büyük arz güvenliği operasyonlarından biriydi aslında.
Neden mi bu kadar önemli? Şu grafiğe bir bakın. Nadir toprak elementlerinin küresel üretiminin %90'ı kimin elinde? Çin'in. Bu inanılmaz bir koz demek. Çin, modern teknolojinin yani medeniyetimizin can damarını oluşturan vanayı adeta tek başına elinde tutuyor.
Pekin, vanayı kapatıyorum dediği an, Batı sanayisi sadece aylar, belki de haftalar içinde tamamen felç olabilir. Durum bu kadar ciddi. Peki nedir bu nadir toprak elementleri dediğimiz şey? Bakın, şu an bu analizi izlediğiniz akıllı telefondan tutun da yollardaki elektrikli arabalara, en gelişmiş akıllı füzelere, hatta F-35 gibi savaş uçaklarına kadar hepsinin beyni, kalbi bu elementlere bağlı. Özellikle de o gelişmiş mıknatıslar. Bu elementlerin tedariki bir anda kesilse, bütün bu teknoloji harikaları birer hurda yığınına döner. İşte meselenin ciddiyeti tam olarak burada yatıyor.
Ve Grönland'ın hikayesi burada bitmiyor, bir katman daha var. Bu gördüğünüz eksi %40'lık devasa rakam ne anlama geliyor biliyor musunuz? Arktik buzulların erimesiyle açılan yeni deniz yolu, Asya-Avrupa rotasını tam %40 oranında kısaltıyor. Bu ne demek? Grönland bir anda sadece bir maden deposu olmaktan çıkıp, geleceğin en stratejik lojistik üslerinden biri haline geliyor. Hem kaynaklar hem de yollar onun elinde.
Tamam, Grönland'daki bu kaynak ve lojistik savaşını aklımızın bir köşesine yazalım. Şimdi rotamızı güneye, Orta Doğu'ya çevirelim. Çünkü burada da fiziğin en temel kanunlarından birinin siyaseti nasıl yeniden şekillendirdiğini göreceğiz. Doğa ve siyaset boşluk kabul etmez. Siyasetin fiziği basittir. Bir bölgede ABD gibi baskın, devasa bir güç varsa her şeyi o kontrol eder. Ama o güç ben artık çekiliyorum sinyali verdiğinde ortaya dev bir boşluk çıkar. Tıpkı bir vakum gibi. Ve doğa nasıl vakumu sevmezse siyaset de boşluğu sevmez. Bölgedeki yerel ve bölgesel güçler hayatta kalabilmek için o boşluğu doldurmak zorunda kalır. Bakın, bu bir tercih değil, bir zorunluluktur. Bu durumu anlamak için Max Weber'in o klasik devlet tanımını hatırlayalım. Devlet nedir? Belirli bir toprak parçası üzerinde meşru fiziki güç kullanma tekelini elinde tutan yapıdır. Şimdi bunu Suriye'ye uygulayalım. Şam hükümetinin yaptığı askeri operasyonlar aslında bir saldırganlık değil. Bu, devlet olmanın en temel gereğini yerine getirme, yani yıllar önce kaybettiği o şiddet tekelini yeniden ele geçirme çabasıdır.
Tam bu sırada bölgenin bir diğer önemli gücü olan İran'da kendi içinde ciddi sorunlar yaşıyor. İmparatorluk aşırı gerilmesi dediğimiz şey bu. Yani askeri taahhütleri ve operasyonları ekonomik gücünü fersah fersah aşmış durumda. Bu durumda İran'ı zayıflatıyor ve bölgede yeni güç boşlukları yaratıyor. İşte bu boşluklar Türkiye ve Azerbaycan gibi aktörlerin bir sonraki stratejik hamlesi için mükemmel bir zemin hazırlıyor.
İşte tam da bu güç boşluklarının ortasında bu yeni oyunun belki de en parlak, en akıllıca taktiksel hamlesine geliyoruz. Zengezur Koridoru. Satranç tahtası burada adeta ters çevriliyor.
Peki nedir bu ters manyel hamlesi? Gelin adım adım bakalım. Birincisi, Türkiye ve Azerbaycan şunu fark ediyor. Bu koridoru tek başımıza Rusya ve İran'a karşı savunmamız imkansız. İkincisi, Ermenistan'ın siyasi olarak batıya doğru kaymasına adeta göz yumuyorlar. Üçüncüsü ve en kritik olanı, koridorun güvenliğini Batı'nın hayati bir çıkarı olarak yeniden çerçeveliyorlar. Nasıl mı? Bu koridor Rusya ve Çin'i bypass eden tek yol diyerek. Ve sonuç, ABD, Türkiye ve Azerbaycan'a hiçbir maliyeti olmadan gelip bu koridorun fiili güvenlik garantörü, adeta kalecisi oluyor. Bu inanılmaz zekice bir strateji. Yani olayı doğru okumak lazım. Burada tuzağı kuran ve oyunu yöneten ABD değil, tam tersi. Bu ABD'nin Türk dünyasının çıkarları için kaleye geçmeye çekildiği çok akıllı bir güç operasyonudur. Oyunu kuran, oyuna dahil olan değil, oyuna dahil edendir. Aradaki fark bu. Grönland, Suriye, Zengezur. Bütün bu örnekler aslında her ulusun karşı karşıya olduğu nihai bir seçimi gözler önüne seriyor. Yeni dünyadaki o can alıcı ekonomik tercih, masada mı olacaksınız yoksa menüde mi? Bu seçimin ne kadar keskin olduğunu şu basit tablo özetliyor. Bakın, bir ton nadir toprak elementini sadece ham madde olarak satarsanız elinize geçen değer 10 birim. Bu nedir? Bu kelimenin tam anlamıyla hamallıktır. Ama o ham maddeyi alıp işler, teknoloji üretirseniz elinize geçen değer 1000 birim olur. İşte bu da oyun kuruculuktur. Arada tam 100 kat fark var. Ya hamallık yapacaksınız ya da oyun kuracaksınız. Seçim bu kadar net.
Ve analizimizi işte bu kışkırtıcı soruyla bitirelim. Bu yeni dünyada siz masada mısınız yoksa menüde mi? Artık ham gücün ve somut gerçekliğin konuştuğu bu yeni küresel düzende her ülkenin kendi konumunu çok iyi düşünmesi gerekiyor. Çünkü oyunun kuralları temelden değişti ve artık kimsenin kenarda durup bekleme lüksü kalmadı.